Yüzüme bak ve yüzümü hırpala. Yüzümü değiştir, dağlı bir anlatım bırak. Sen her hafta oğlunu leğende yıkayan hayat, yaban diri memelerinden ısırmak, dudaklarındaki tuzu dudaklarıma almak için. Çok oldu, tepelere vurdum kendimi. Bulutlara karıştım ve karanlık kahvelerde tıraşı uzamış adamlardan huylarını öğrendim senin. Mahmur bir tohumdan delikanlı bağrıma ve hatırlıyorum lockout vardı. Bezgin fabrika düdüklerinin dizlerine yatırılmış olan sabah senin kalbini kakışlardı. Tomarla muştuyu omuzlayarak genç adamlar, polisin sevmediği genç adamlar sokaklarda patronları kudurtan gazeteler satarlardı. Ey şehre başaklar, militan ruhlar ekleyen hayat! Gün turuncu bir hayalet gibi yükseliyorken, İzmarit toplayan çocukların üstüne çekleri imzalanıyorken devlet katlarında faşizmin, bacını koyuvermiyorken şizofreni. Yüzüme bak ve rahmini bana doğru tekrarla. Ben öyle bilirim ki yaşamak berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır. Çünkü biz savaşmazsak anamın giydiği pazen, sofrada böldüğümüz somun, yani ıscacık benekleri çocukluğumun cılk yaralar halinde yayılırlar toprağa. Etlerimiz kokar, gökyüzünü kokutur. Çünkü biz savaşmazsak uzak Asya'dan çekik gözlerimiz, Küba'dan kıvırcık sakallarımızla savaşmazsak, güm güm vurur mu kömürün kalbi Kozlu'da? Kesan'da, Kandehar'da, ümüğüne basılır mı vahşetin? Ve sen boynunu öperken beni sarhoş bir okyanusta titreten hayat, sevgilim olur musun? Ben savaşarak senin bulanık saçlarından tutup kibirli güzelliğini çıkartıyorum ortaya. Dünya kirletilmez bir inatla dönüyor. Altımıza yıldızlar seriliyor. Yüzüm suya davranıyor koşaraktan ve inzal.